Dilekçe iki. Allah'ım, ululuğun karşısında ürperen ve tir tir titreyen mahzun bir gönülle işte yine kapına geldik. Senden bizleri salaha ve iyiliğe kilitlenmiş kullarından eylemeni, ebrar ve mukarrebinin hayatına denk bir hayatla bize canlılık bahşetmeni, mükerrem ibadına lütufta bulunduğun gibi bizleri de nimetlerinle donatmanı, muhlisin, ihlasa ermiş ve muhlasin, ihlasa erdirilmiş kullarına nasip ettiğin güzellikte bir ölümle hayatımızı hitaba, hitama erdirmeni, sonra da bizi katında makbul kullarınla beraber haşretmeni ve senin yoluna baş koymuş ilklerin içinde cennetine almanı dileniyoruz. Allah'ım dünyanın her türlü bela ve musibetine karşı bize af afiyet ver. Olmasına hükmettiğin şeylerin şerrinden bizi koru. Önümüzden yahut arkamızdan gelebilecek tehlikelerden bizleri muhafaza buyur. Dünyada ve ahirette bizim için utanç vesilesi olabilecek durumlardan sen bizi siyanet et ve bizleri konumunun hakkını veremeyip de sükût eden düşkünlerden eyleme. Allah'ım bizleri küçük, büyük, bütün hatalardan, günahlardan ve senin emirlerine karşı isyan kokan tavır ve davranışlarından arındırıver. Lisanlarımızı yalandan, gıybetten, senin sevmediğin, hoşnut olmadığın bütün kirli sözlerden temizle. Kalplerimizi gösterişten ve ikiyüzlülükten muhafaza buyur. Gözlerimizi bakmamaları gereken şeylere bakıp da hıyanet etmekten koru. Yüzlerimizi nurunun ziyasıyla aydınlat ve amellerimizi ıslah buyur. Niyetlerimizi ihlaslı kıl ve bize lütfettiğin bütün şeylerde bereket ihsan eyle. Ey bizatihi var olup başkasına muhtaç olmayan ve her şeyin varlık ve bekası kendisine muhtaç bulunan Hayyu Kayyum, her hal ve tavrımızı rızan istikametinde eyle, göz açıp kapatıncaya kadar hatta ondan da kısa bir süre için bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi ve dünyanın dört bir yanındaki kadın erkek kardeşlerimizi, sevdiklerimizi, arkadaşlarımızı başımıza gelebilecek her türlü kötü durumdan himaye buyur. Allah'ım senden güzel isimlerinin ve ulvi sıfatların hürmetine bizi affetmeni, nefislerimizi dizginleyip ruhumuzun emrine vermeni, işlerimizi kolaylaştırmanı ve insanlardan ve cinden, cinlerden bize düşmanlık besleyenleri bertaraf etmeni diliyoruz. Ey bütün mülk ve melekut kabze-i tasarrufunda bulunan Malikül Mülk! Ey hayat sahibi Hay! Ey varlığının asla bir başlangıcı olmayan Kadim! Ey ölüm kendisi için katiyen söz konusu olmayan Baki! İhtiyaçlarımızı gideriver, bize lütfunla muamelede bulun. Başımızdaki bütün belaları def-ü ref eyle.
Bizim yanımızda ol, bizi yardımsız bırakma, dini ve dünyevi her türlü musibetten bizi koru. Dünyayı en büyük derdimiz, tasamız ve kendisi için en fazla gayreti sarf ettiğimiz bir meta kılma. Kılma ki bizim en büyük işimiz senin rızanı kovalamak olsun. Bizi sevdiğin ve hoşnut olduğun amelleri işlemeye muvaffak kıl. Ey yüce Rabbimiz, ey yüce Rabbimiz, amin.